İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. Carrefour marketleri yirmi beş Ağustos yedi Eylül arası gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Kataloğu iki bölüme ayırdık. Gıda ve atıştırmalık ürünlerle karşınızdayız. Dana kıymanın kilogramı yüz on sekiz liradan satışta olacak. on bir on altı Ağustos arası. Dana kuşbaşı yüz yirmi sekiz lira. Dana döş sarma yüz yirmi üç liradan satışta olacak. Dana sote tas kebabı da yüz elli lira arkadaşlar. Köfte çeşitleri Kasap, İnegöl, Tekirdağ yüz yirmi üç liradan satışta olacak kilogramı. Dana biftek yüz elli lira. Piliç but ızgara tava yetmiş altı lira. Piliç baget kilogramı otuz beş lira. Lezita fırınlık kekikli piliç but otuz altı lira. Bolca hindi parmak dilimli göğüs yetmiş lira. Banvit piliç yaprak döner iki yüz gramlık yirmi üç lira arkadaşlar. Polonez kangal sucuk çeşitleri kilogramı iki yüz yirmi lira. Namet kangal sucuk iki yüz gram kırk liradan satışta olacak. Namet Macar salam çeşitleri kilogramı iki yüz lira. Maret sosis yetmiş üç lira. Pınar doyum salam yedi yüz gramı kırk dört lira arkadaşlar. Banvit piliç sosis elli sekiz lira. Erşan kavurma yüz elli gramlık elli lira. Namet seçme pastırmanın kilogramı da üç yüz lira. Fora yağlı salamura siyah zeytin altmış dört lira. Ünal klasik beyaz peynir yüz otuz üç lira. Boyacıoğlu inek İzmir tulum peyniri yüz altmış lira. Kalmio tam yağlı taze kaşar peyniri yüz otuz lira. Cihanser teker eski kaşar peyniri yüz seksen liradan satışta olacak. Mengen çiftliği tereyağı yüz seksen lira. Kalmio çeçil peyniri yüz elli lira. Mengen çiftliği mıhlama kuymak iki yüz elli gramlık kırk liradan satışta arkadaşlar. İçim kaşar peyniri altı yüz gramlık paket seksen lira. Ekici tam yağlı beyaz peynir beş yüz gramlık kasede altmış lira. Pınar tost dilimli peynir beş yüz gramlık pakette o da yetmiş liradan satışta olacak. Torku'nun iki kilogramlık yoğurdu kırk lira. Sekin yeni nesil günlük sütü bir litre yirmi iki lira. Eker kaymaklı tava yoğurdu bir kilogram otuz lira. Activia yüzde yirmi beş indirimli. İçim laktozsuz süt bir litresi on yedi elli arkadaşlar. Torku ayran bir litre on üç elli. Eker'in kefiri bir litreliği on dokuz elli. İçim organik süt bir litresi yirmi liradan satışta. Torku tam yağlı süt bir litresi on yedi lira. Sekin tam yağlı sütü iki yüz mililitrelik beş lira. Torku aromalı süt çeşitleri dört elliden satışta olacak. Torku rulo tereyağı bir kilosu yüz elli lira. Pınar krema on sekiz lira. Eker süzme yoğurt beş yüz gram yirmi beş lira.
Tahsildaroğlu geleneksel tereyağı yüz yirmi beş gram yirmi liradan satışta olacak. Koska helva çeşitleri beş yüz gramlık sade ve kakaolu otuz sekiz lira. Koska fıstıklı helva elli beş lira arkadaşlar. Soğuk baklava yüz on beş lira. Özel çikolatalı fıstıklı pasta yüz on liradan satışta. Nescafe Gold ekonomik paket yüz seksen gramlık yetmiş lira. Coffee Mate elli beş lira. Nescafe Gold filtre kahve iki yüz elli gramlık elli liradan satışta olacak. Yudum ayçiçek yağı dört litre dar ağızlı pet yüz kırk lira. Kırlangıç sızma zeytinyağı iki litre yüz otuz lira. Tat sıra fasulye bir kilogram yirmi dört lira. Yeşil mercimek otuz lira. Pilavlık pirinç de on sekiz liradan satışta olacak. Kalecik beş kilogramlık un elli lira. Tat domates salçası sekiz yüz otuz gramlık yirmi dört liradan satışta olacak. Ülker Dankek lokmalık kek çeşitleri yüz altmış gram on bir yetmiş beş. Ülker ikram bisküvi çeşitleri iki yüz elli gramlık on beş lira. Çerezza Süperboy çeşitleri on bir lira. Napolitan tuzlu karamelli sütlü çikolata otuz üç gramlık altı lira. Lipton soğuk çay çeşitleri altı çarpı üç yüz otuz kırk sekiz lira. Obsesso soğuk kahve çeşitleri on bir lira. Doğanay şalgam çeşitleri dokuz lira. Zincir marketlere gelecek indirimli ürünleri sizler için hemen derleyip yayınlamaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.